Ayrılan ülkemizde askeri alanın ve güvenliğin payı kırk milyar dolar. Bu bütçe ise gizlilik gerekçesiyle Sayıştay denetimi dışında. Ödediğimiz vergiler silahlanmaya harcanırken kamu için çalışması gereken devlet kamu kaynaklarını NATO'ya peşkeş çekiyor. Hava üsleri, hava harekat merkezleri, anajet bakım üsleri, eğitim üsleri, lojistik destek üsleri, radar üsleri. Ülkemizde NATO'nun A B D ile ortak kullandığı yirmi sekiz yüz aktif vardır. Bu tabloda halkların kanıyla beslenen yayılmacı devletlerin ekonomik çıkarlarının barıştan ve insan hayatından daha değerli olduğunu görüyoruz. A K P iktidarı savaş çığırtkanlığının taşeronluğunun görevini büyük bir gururla sürdürüyor. Suriye'deki iç savaşı emperyalist devletlerle birlikte körüklüyor ve A B D'nin Suriye topraklarındaki postalı olmaya gönüllü olduğunu her fırsatta dile getiriyor. Savaş çözüm olarak önümüze sürülüyor. Bize verilen rol de sözüm ona barış için ölmek ve öldürmek. Karşı bisiklet olarak bugüne kadar savaşlarda hayatını kaybeden dili, dini, milleti ne olursa olsun herkesin hesabını soruyor ve tüm kardeşlerimizin sesi olmak için bir kez daha yollara düşüyoruz. Yolculuğumuz boyunca geçtiğimiz yerleşimlerde sizi de bizi destek olmaya, gücümüze güç katmaya çağırıyor ve hep birlikte soruyoruz. Suriye İç Savaşı'na destek verenler, silahlanmayı teşvik edenler, savaş için halkları birbirine düşman edenler, daha ne kadar semireceksiniz? Doymanız için daha ne kadar insanın ölmesi gerekiyor? Birbirine kırdırılan milyonların kanları sizi doyurmaya yetmedi mi? Orduya, silahlanmaya, yayılmacı politikalar uğruna akıtılan paralar ceplerinizi doldurmaya yetmedi mi? Ve karşı bisiklet olarak diyoruz ki, zırhlı araçlarınızla, füzelerinizle, cephaneliklerinizle halkların üzerine örttüğünü, ördüğünüz çelik yığınını kaldırın. Biz halklar özgürleşmek ve barış içinde yaşamak istiyoruz. Ölmek ya da öldürmek istemiyoruz. Halklar sizin için, sizin ikiyüzlü politikalarınıza ortak olmayacak. Gelin savaşın tekerine çomak sokalım.
Bravo.
Susma, haykır, savaşa hayır.
Susma, haykır, savaşa hayır. Savaşa hayır.
Yolunuz açık olsun. Sağ olun.
Sağ olun.
Destek verdiğiniz için teşekkürler. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Basın açıklamamız sona erdi.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Harcamayı yakıtmayın. Hepsi bizim vergilerimizle alınıyor.
Hadi bakalım, iyi yolculuklar. Şehir. <laughs> Ne haber?